Uyuşturucu taşıdığı iddia edilen bir denizaltı Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından etkisiz hale getirildi. Trump duyurdu. Karayipler açıklarında denizaltı vuruldu. Kurtulan iki kişi ülkelerine iade edilecek. Trump, Truth Social hesabından yaptığı paylaşımda konuya ilişkin açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri topraklarına doğru uyuşturucu taşırken hedef alındığını aktaran Trump, deniz altında dört narko teröristin olduğunu ve bunlardan ikisinin öldürüldüğünü belirtti. Hayatta kalan iki teröristin tutuklanmak ve yargılanmak üzere geldikleri ülkeler olan Ekvador ve Kolombiya'ya iade edileceği bilgisini de verdi. Hem denizde hem de karada uyuşturucuyla mücadeleye devam edeceklerini ekledi. Trump söz konusu denizaltının nasıl vurulduğuna ilişkin görüntüyü de paylaştı. Geçtiğimiz günlerde Trump'ın emriyle Venezuela açıklarında uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı iddia edilen bir tekne daha vurulmuştu. Saldırıda altı kişi hayatını kaybetmiş, Venezuela yönetimi saldırının egemenliğe açık bir tehdit olduğunu belirtmişti.